Remzi, Remzi neredesin? Allah Allah, hiç kimse gözükmüyor. Pardon, ben geldim de içeri girebilir miyim? Remzi? Bak giriyorum o zaman he. Kızmayın sonra bana. Üf, yemek malzemelerini de hazırladım. Şurada biraz dinlen. Ay Necati, kapının çaldığını duymadım. Ne zaman girdin içeri? Özür dilerim Kadriye. Vallahi bak kapı açıktı. Gireyim mi diye. Kaç kez izin aldım. Kimseden ses çıkmayınca gireyim o zaman dedim. İstersen hemen çıkayım, kapıyı çalayım, tekrar gireyim. Ne dersin? Ay yok yok tamam. Birdenbire görünce öyle karşımda. Korktum yani. Remzi'yi arıyorsan çağırayım. Musluk tamir ediyor. Hay Allah ya. Tüh. O zaman Şakir'i alayım ben. Efendim Necati abi, biri beni mi andı? Şakir, süper, hiper, mega haberlerim var. Biliyor musun? Mirket araba almış. Gerçekten mi Necati? Aa, çok sevindim valla. Feride'nin çok canı sıkılıyordu. Herhalde bundan sonra onunla ilgilenir, bir yerlere götürür değil mi? Kısıtlamalar bittikten sonra hayırlı uğurlu olsuna gideyim o zaman. Bir tepsi de börek yaparım. Ay ne güzel ne güzel. Yok ya, ben o kadar çok bekleyemem. Hemen gidelim Necati abi. Tamam Şakir. Babanın işi varmış. O zaman seninle birlikte gidelim. Ben çıktım bile. Akşama ne yemek var diye çok merak ediyorum ama sormayacağım anne. Çünkü zaten iftar sofrası diye çok özenip özeniyorsun. Ay keşke her gün Ramazan olsa. Hadi görüşürüz. İşte asıl mesele de burada. Neyse gideyim. Bir de tatlıyı ayarlayayım bari. Evet, şunu biraz ayarlayalım. Bunu biraz ayarlayalım. Ay çok yoruldum valla. Aslında biraz dinlenmeye de ihtiyacım var. Yeni aldığım arabanın yanına gidip içeri uzanıp şöyle güzel bir dinlensem mi yoksa? Galiba yapamayacağım. Birileri geliyor. Mirket amca, Mirket amca, hayırlı uğurlu olsun. Necati abi söyledi. Teşekkür ederim Şakir'cim, sağ ol. Necati abi nerede kaldı? Aa, onunla birlikte geldiğimi nereden anladın Mirket amca? Artık kaç yıldır tanışıyoruz Şakir. Beni soracak olursanız geldim. Yanımda süt getirmiştim de kedilere veriyordum. Mirket, şu arabanı bize de göstersene. Çok merak ediyorum. Yalnız hayırlı uğurlu olsun hediyesi getirmeden mi göreceksiniz arabamı? Mirket, bu ilk gösterim olsun. Sonra hediyeli gösterime devam ederiz. Tamam tamam peki. Zaten ben de işlerimi bitirmiştim. Dinlenmek için arabamın yanına gidecektim. Hatta garajı da yeni yaptırdım çocuklar. Görüp görebileceğiniz en güzel mekan oldu. Hadi gelin. Ay çok heyecanlandım Necati abi. Koş koş. Evet, buyurun bakalım. Nasıl yani ya Mirket amca? Bu bir rüya, hayal. Evet Şakir, katılıyorum sana. Sanki filmlerden kopmuş gelmiş gibi. Harika bir şey bu. Mirket, bekledin bekledin, turnayı gözünden vurdun. Ama Mirket amca, burada bir araba var tamam da bir de junior araba var. Yani bebiş araba.
Bu kime? Bu kime? Niye iki tane araba aldın? Kampanyadaymış. Yani bir alana bir bedava oldu. Ama Mirket amca ya, gerçekten çok güzel. Şu aracın içine bak. Şurada süsleri bile var. Bu araç da çok güzel. Garaj desen muhteşem ötesi. Harika bir şey gerçekten. Mirket amca, peki bu gözlük neyin nesi? Biliyorsun ben de gözlüklüyüm. Arabaya bindiğim zaman havalı olsun diye onu aldım Şakir. Boyutları bana büyük. Farkındayım. Ama küçültücü icadımı kullanarak kendime göre yapmayı düşünüyorum. Mirket amca, gözlük desen arabalardan güzel. Arabalar desen efsane. Bizi ne zaman gezmeye götüreceksin bunlarla? Şakir, kısıtlamalar biter bitmez. Yani bayramdan sonra söz bir yerlere gideriz. Ama şimdi de istiyorsan garajın içerisinde arabaya binebilirsin. Ne diyorsun Mirket amca? İstemek ne demek? Tabii ki binerim. Gel Necati abi gel. Yalnız gerçekten çok fiyakalı değil mi? Harika. Mirket, garajın içerisinde az bir şey gidelim mi? Aman çocuklar bir yere çarpmayın da. Biliyorsunuz hepsi cici sonuçta. Düt dürü düt. Çekilin yoldan, biz geliyoruz. Bir saniye çocuklar, telefonum çaldı, bakmam gerekiyor. Şakir, pideler bitecek. Ben gidiyorum. Daha fazla kalamayacağım. Hoşça kal. Ay bu gözlük pek güzelmiş ya. Ortalarda kimseler yokken bir taksam mı acaba? Bana da pek büyük oldu sanki. Aa, Mirket amca geliyor. Hay Allah ya, çıkaramadım, gözümde kaldı, görüyor musun? Kızacak şimdi bana. Aa, neredesiniz çocuklar? İnanmıyorum. İkisi de çıkıp gitmişler. Ayol insan bir güle güle, görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar falan der. Mirket amca ben gitmedim ki, daha buradayım. Hatta gözlüklerini taktım, nasıl olmuşum? Neyse o zaman. Vakit de geç oldu. Ben de işime gücüme bakayım. İnanmıyorum. Mirket amca bu gözlüğü takınca beni görmedi. Yani ben şimdi görünmez mi oldum? Özür dilerim Mirket amca. Gözlüğü çıkartmak istemiyorum. Daha sonra getiririm. Ercan, Ramazan davulculuğu işi nasıl gidiyor? Bak harçlık toplamaya da az kaldı ha. Biliyorsun değil mi? Ben genellikle uyuyakalıyorum. Pek çaldığım söylenemez yani. Ercan ne diyorsun ya? Ayın 15'inde bir taksim, bayramda ikinci taksim harçlıkları toplayacağız. Peki milletin karşısına ne yüzle çıkacağız biz şimdi? Patron ne var ki? Bir sürü davulcu var sonuçta. Biz de davulcuyuz diye gezeriz. Her kapıdan harçlığımızı toplarız. Ercan benim yanımda kala kala aynı bana benzedin he. Ramazan Ramazan. Çok ayıp ya. Patron biz her zaman öyle yapmıyor muyuz? Ama şimdi olmaz ki canım böyle de. Neyse Ramazan'ın yarısına geldik. O zaman kapı kapı gezip harçlık toplamaya gidelim mi, ne dersin?
Tüm anlattıklarınızı duydum. Şimdi sizi polise ihbar edeceğim. Görürsünüz siz Akbaba Kürşat. Ay Goril Ercan, niye kulağıma bir şeyler fısıldıyorsun ya? Yok patron, ben yerimden bile kıpırdamadım ki. O da ne öyle? Polisler geliyor. Biz ne zaman bir suç işlemiştik? Hay Allah ya, kaçacak yer de kalmadı, görüyor musun? Akbaba Kürşat, Goril Ercan, hakkınızda ihbar var. Ne ihbar polis bey? Biz şimdi bir şey yapmadık ki. Parkta öyle sohbet ediyorduk. Kapı kapı gezip iftar davulcusuyuz diye para toplayacakmışsınız. Emniyet teşkilatı olarak halkımızı dolandırmanıza izin vermiyoruz. Hadi yürüyün. Ama biz memur bey şimdi şey mey ıkmık yani. Hadi kardeşim hadi. Karakolda verirsin hesabını. Yürü. Ama memur bey ya. Hay Allah, yerin kulağı var derler. Doğru mu acaba? Ay anne, ev ne güzel mis gibi yemek koktu valla. Nasıl olsa kimse beni görmüyor. Kapıyı çalmama gerek yok. Hemen içeri giriyorum. Anne, gözünü alıp bir baksana. Kaç saat kalmış merak ediyorum. Aa, sanki Şakir'in kokusu geliyor ha burnuma. Anne, Şakir parfüm mü kullanıyor ki? Anneler çocukların kokusunu tanırlar Canan. Bir dakika, gözlüğüm neredeydi şimdi benim? Hemen geliyor anne. Aa, bu nasıl oldu şimdi? Gözlük gözüme kendi başına nasıl takıldı? Canan, burada birisi mi var yoksa? Vallahi ben de şaşırdım anne. Eşyalar kendi kendine oynamaya mı başladı? Sürpriz! Ay Şakir, birdenbire nasıl bittin yanımızda öyle? Mirket amcanın garajında bir tane gözlük buldum. Onu gözüme takınca kimse beni görmüyordu. Yalnız faydalı bir şey de yaptım. Akbaba Kürşat'ı ihbar ettim. Anne, gözüne gözlüğü de ben taktım. Şakir, biliyordum senin aldığını işte. Ver çabuk gözlüğümü geri. Eyvah, Mirket amcaya yakalandım. Ne yapacağım şimdi ben? Özür dilerim Mirket amca. Canan, şu gözlüğü bana verir misin? Kadriye, lütfen benim için Şakir'i azarlar mısın? Özrünü kabul etmediğimi iletin kendisine.